Türkiye'nin savunma sanayinde geliştirdiği yerli ve milli projeler, her geçen gün önemli bir eşiği daha geride bırakıyor. Bu projelerden biri olan LEVENT Yakın Hava Savunma Sistemi, geçtiğimiz günlerde kritik bir testi başarıyla tamamladı. Sistem, ilk kez gerçekleştirdiği arayıcılı güdümlü test atışında hedefini tam isabetle vurdu ve görev etkinliğini somut bir şekilde kanıtlamış oldu. LEVENT sistemi, ROKETSAN tarafından geliştirildi ve özellikle deniz platformlarının hava tehditlerine karşı korunması amacıyla tasarlandı. Günümüzde savaş ortamlarının giderek daha karmaşık hale gelmesi, hava tehditlerinin çeşitlenmesi ve hız kazanması, güçlü bir yakın hava savunma sistemini zorunlu kılıyor. LEVENT de tam olarak bu ihtiyaca yanıt verebilmek için ortaya çıkan bir teknoloji olarak dikkat çekiyor. Bu sistem, su yüzeyine yakın uçan ses altı ve ses üstü hızlardaki gemisavar güdümlü mermilere karşı etkili bir çözüm sunuyor. Bunun yanında uçak, helikopter, İHA ve SİHA gibi farklı hava hedeflerine karşı da yüksek performans gösteriyor. Modern savaş ortamında tehditler artık çok daha hızlı yaklaşıyor ve radar izleri giderek küçülüyor. Levent'in bu koşullara uygun şekilde geliştirilmiş olması, onu sınıfının önemli sistemlerinden biri haline getiriyor. Levent'in en güçlü yanlarından biri, elektronik harp ortamlarında bile görev yapabilecek şekilde dayanıklı olmasıdır. Günümüzde elektronik karıştırma, yanıltma ve sinyal bozma faaliyetleri neredeyse her operasyonun bir parçası. LEVENT, bu zorlu koşullarda bile hedefini bulup etkisiz hale getirebilecek bir yapıda tasarlandı. Hibrit arayıcı başlık, parçacık etkili harp başlığı ve yaklaşma sensörüyle donatılan güdümlü mühimmatı sayesinde yüksek manevra kabiliyeti sunuyor. Sistem, hem yeni inşa edilecek savaş gemilerine hem de mevcut su üstü platformlara entegre edilebilecek bir yapıya sahip. Bu esnek yapı, donanmanın farklı görev ihtiyaçlarına uyum sağlamasını mümkün kılıyor. Aynı zamanda yüksek miktarda mühimmat taşıyabilmesi, uzun süreli çatışma ortamlarında kesintisiz savunma imkanı sunuyor. LEVENT, radar ve elektro-optik sistemlerle donatılmış bir atıcı sisteme sahip. Bu sayede hedef tespiti, hedef takibi, hedef değerlendirmesi, angajman ve imha gibi tüm süreçleri gemi üzerinde otonom şekilde gerçekleştirebiliyor. Bu otomasyon, insan müdahalesine olan ihtiyacı azaltarak tepki süresini minimuma indiriyor. Deniz operasyonlarında saniyelerin bile hayati önem taşıdığı düşünüldüğünde, bu özellik sistemin değerini daha da artırıyor. LEVENT Yakın Hava Savunma Sistemi'nin son test atışı, özellikle güdümlü bir mühimmatla gerçekleştirilmiş olması açısından önemliydi. Sistem ilk kez bir hava hedefine yönelik arayıcılı bir füzeyle angajman gerçekleştirdi ve hedefini tam isabetle vurdu. Bu başarı, Levent'in gerçek operasyon koşullarında